Arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelmiş olan güncellemeyi sizlerle birlikte bir göz atacağız. Arkadaşlar bu arada ben gizli yerleri buldum. Şöyle hemen alayım. Arkadaşlar bu arada şeyden ses geliyor. Bu ses geliyorsa hani özür dilerim. Çünkü şeyin sesi. Birinci gizli yerimiz şurası. Bakın şuraya basıyoruz ve burası açılıyor. Benim vücuttan dolayı ben daha <clears throat> giriş yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada buna basarak böyle artık insanlar sizin evinizi soyamıyor. Şunu da basarak yapabiliyorsunuz da ben şunu yapamıyorum. Çünkü benim vücudumda galiba sıkıntı var. Merdivende olacağını sanmıyorum. Öbür gizli yerimiz ise şurası. Bir saniye. Burası gizli yerimiz. Öbür. Bu arada böyle yok, göremiyorum. Böyle böyle yaparak görebilirsiniz. Saklambaçlarda fazla görüneceğinizi sanmıyorum. Onun dışında başka bir gizli yer yok. Ama yeni güncellemeler falan gelirse ben zaten videosunu atarım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Event videosu gelsin mi? Bu arada arkadaşlar yarın da video geliyor. Öbür gün de geliyor. Yani bilmiyorum, belki gelir. Gelme olasılığı çok yüksek. Bu arada buna basarak da rengi böyle yapabiliyoruz. Buradan da buna basarak buradan böyle renkler yapabiliyoruz. Bence kırmızı en iyisi. Ya da yok ya, bu çok kanlıya benziyor. Ondan dolayı bence şey. Son olarak bir şey deneyeceğim. Bunu yeşil renk yaparsak. Yok ya, kötü oldu böyle. Ama arkadaşlar siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben normal sade beyaz sevdim. Bir siyah deneyim, yok ya siyah. Aslında yok, kötü olmadı. Her neyse arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.